Kazak Türklerinin ulusal bağımsızlık hareketi içerisinde Çarlık Rusyası'na karşı en önemli direniş Kasımoğlu Kenesarı önderliğinde gerçekleştirilen mücadeledir. Kazakların Şeyh Şamili olarak görülen Kenesarı 1847'deki ölümüne kadar Ruslarla kahramanca savaşmıştır. Gücünü toplayan Sultan Kenesarı Ruslara saldırmak için hazırdı. Aktav'daki Rus kalelerine hücum etti. 1837 yılında Kenesarı Aktav yakınlarında Rybin komutasındaki Rus birlikleriyle karşılaştı. Rusları yenerek liderlerini öldürdü ve çok sayıda silahı ele geçirdi. 1838 yılında başlayan çatışmalarda Rusların zorlanması bu hareketin basit bir ayaklanma olmadığı ve Kazak Türklerinin ulusal bağımsızlık savaşına dönüştüğü Rus makamlar tarafından görüldü. Bağımsızlık hareketi ve sultanın askerleri Orenburg Genel Valiliği yönetimindeki Turgay Nehri'ne ulaştı.